Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle bana zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Bu görmüş olduğunuz bizim ufak bir tarladan bir esinti. Tarlada demeyelim, daha doğrusu bir bahçemiz diyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi karpuzlar yiyebileceğimiz kadar diktik. Şöyle gösterelim. Kavun bir dolu bir boş yapmamız gerekiyor ki daha bir lezzet olarak daha bir büyümesine katkı sağlamış olalım diyerekten. Zaten de şeyi böyle, hani nasıl diyeyim, dikimi bu şekilde yapılması gerekiyor. Bu da domatesimiz. Evet, şöyle gözüküyor. Geri kalan yerlerimizde fasulye, ondan sonra ağacebek, işte ufak tohumlarla ekmiş olduğumuz birçok bitkisel meyve türümüzdür. Sebze de var tabii ki içinde. Şöyle gösterelim. 20 metre derinliğe inerek bu sene Süleyman Şahin, yani dayım bulur. Dayım açtırdı. 20 metre indiler ve suyu buldular. Dinamoyla suyu görmüş olduğunuz gibi çıkartıyoruz. Boruyu da gösterelim. Şöyle. Tabi bu yukarılara kadar gidiyor. Görmüş olduğunuz bütün bahçemizi bu suyla yıkamış ve sulamış oluyoruz. Evimizin önünü de tertemiz yapıyoruz. Hani temizlik imandan gelir derler ya. Aynen o şekilde. Görmüş olduğunuz gibi buradan tek tek harık. Sadece oturuyoruz. Yani dinamoyu açıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi kendince sulanıp gidiyor. Bir dolu bir boş olarak harık değiştiriyoruz sadece. Zaten görmüş olduğunuz bir ufak bir yer. Her ne kadar bahçe, tarla, ekme, sulama işlerinden hiç haz etmesem de, hiç sevmesem de mecburen gördüğüm gibi yapıyorum. Ekmek parası diyelim. Ne yapalım?